Selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Mutlu Suaygırı adlı kitabımızı okuyacağız. Kitabımızın yazarı Richard Edwards. Kitabımızın yayın evi ise Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları. Hadi başlayalım. Bir zamanlar su aygırı olduğu için hiç mutlu olmayan küçük bir su aygırı varmış. Bir gün nehir kenarında oynarken arkadaşlarına dert yanmış. Keşke su aygırı olmasaydım demiş. Arkadaşları neden diye sormuşlar. Çünkü su aygırları çok sıkıcı diye cevap vermiş küçük su aygırı. Sadece nehirde yatıyoruz ya da çamurda debeleniyoruz. Bir de şu çitanın nasıl koştuğuna bakın. Şu antilopun nasıl sıçradığına. Bizim ise tek yaptığımız tembellik. Sonra da nehirden çıkmış. Nereye gidiyorsun su aygırı diye sormuş diğerleri. Bana su aygırı demeyin, size daha önce de söylemiştim. Ben su aygırı olmak istemiyorum demiş ve arkadaşlarına arkasını dönerek paldır küldür yürüyerek uzaklaşmış. Patika tozlu, havada çok sıcakmış ama su aygırı bunlara rağmen kendini iyi hissediyormuş. Yürürken keyifle şarkı söylemiş. Su aygırı olmak istemiyorum. Zebra ya da bufalo. Ağaçta şarkı söyleyen maymun. Su aygırı yerine maymun olsam. Merhaba su aygırı demiş maymun. Su aygırı hemen bana su aygırı deme. Su aygırları çok sıkıcı. Ben senin gibi ağaçların tepesinde gezinen bir maymun olmak istiyorum demiş. Maymun çok şaşırarak ama su aygırı demiş. Sen benim gibi dalların arasında gezinebilir misin? Ağaçtan ağaca atlayabilir misin? Kuyruğunu ağaca dolayıp sallanabilir misin? Benim gibi tırmanabilir misin? Küçük su aygırı da denerim diye cevap vermiş. Ancak su aygırlarının vücutları tırmanmaya uygun olmadığından küçük su aygırı tırmanmayı deneyince ağaç sallanmış. Dallar çatır çutur diye kırılmış. Küçük su aygırı yerdeki tümseye düşüvermiş. Maymun, bir ağaca bile tırmanamıyorsan maymun olamazsın. Kusura bakma su aygırı demiş. Su aygırı kırık dalları çatırdatarak yürürken bana su aygırı deme diye cevap vermiş. Su aygırı yürümeye devam ederken hava daha da ısınmış. Başka bir hayvan olmayı o kadar çok istiyormuş ki tekrar şarkı söylemeye başlamış. Su aygırı olmak istemiyorum. Zebra ya da bufalo. Özgürce uçan bir kartal. Su aygırı yerine kartal olmak istiyorum.
Merhaba su aygırı diye seslenmiş kartal yukarıdan. Su aygırı yine bana su aygırı deme. Su aygırları çok sıkıcı ve sakar. Ben de senin gibi bir kartal olmak istiyorum demiş. Kartal hayretle benim gibi mi? Ama küçük su aygırı. Sen bulutların arasından süzülebilir misin? Dönebilir, alçalabilir ve uçabilir misin? Masmavi gökyüzünde kanatlarını çırpıp daire çizebilir misin diye sormuş. Su aygırı da yine denerim demiş. Ancak su aygırlarının vücutları uçmaya uygun olmadığından küçük su aygırı bir yokuştan aşağı koşarak uçmak için sıçrayınca yüzüstü düşmüş. Eğer uçamıyorsan kartal olamazsın, kusura bakma su aygırı demiş kartal. Su aygırı da yine bana su aygırı deme demiş. Hava daha da sıcaklaşıyormuş ve güneş ortalığı cayır cayır yakmaya başlamış. Diğer su aygırları nehirdeki serin çamurda oynarken küçük su aygırı sıcağı düşünmek yerine şarkı söylemiş. Su aygırı olmak istemiyorum. Zebra ya da bufalo. Her yeri kazan bir kuyruk süren. Su aygırı yerine kuyruk süren olsam. Kuyruk süren merhaba su, su aygırı demiş. Su aygırı da yine bana su aygırı deme. Su aygırları çok sıkıcı, sakar ve yavaşlar. Ben senin gibi bir kuyruk süren olmak istiyorum diye cevap vermiş. Bunun üzerine kuyruk süren gerçekten mi ama su aygırı? Benim gibi hızlı koşabilir misin? Sıçrayabilir misin? Sonra bir anda ortaya çıkabilir misin? Toprağı kazıp çukur açabilir misin diye sormuş. Su aygırı da yine denerim diye cevap vermiş. Ancak su aygırlarının vücutları çukur açmaya uygun olmadığından küçük su aygırı toprağı kazmayı denediğinde kocaman bir toz bulutu hapşırmasına neden olmuş. Çukur açamıyorsan kuyruk süren olamazsın su aygırı. Kusura bakma demiş kuyruk süren. Su aygırı ise zar zor yürürken bana su aygırı deme diye fısıldamış yorgun bir şekilde. Hava küçük su aygırının cildini yakıp başını ağrı, başını ağrıdan zonklatacak kadar sıcak olmuş. Tam bir adım bile atacak hali kalmadığını düşünmeye başladığında Ağaçların arasından parlayan bir şey görmüş. Bu çayırın ortasındaki kocaman bir çamur havuzuymuş. Bir su birikintisiymiş. Biraz daha ilerlediğinde ince ve titrek bacaklarıyla su birikintisine doğru yaklaşan sürüden kaçmış bir keçi görmüş. Çok susamış görünen keçi aceleyle su içmeye başlamış. Keçinin yakınında suda bir şey hareket etmiş. Suda yüzen bir ağaç gövdesi yaklaşmış, biraz daha yaklaşmış ve bir gözünü açmış. Sonra diğer gözünü açmış. Ve bütün dişlerini gösteren bir sırıtmayla ağzını açmış. Bu bir ağacın gövdesi değil, acıkmış bir timsah. Bunu gören küçük su aygırı hayır diye bağırmış. Yamaçtan aşağı zıplayarak suya atlamış ve timsahı su birikintisinin öteki tarafına atan kocaman bir dalga yapmış. Ay, çok teşekkür ederim. Hayatımı kurtardın su aygırı kardeş demiş keçi. Su aygırı ise lütfen bana o şekilde hitap etme. Ben su aygırı olmak istemiyorum diye cevap vermiş. Ama su aygırı demiş keçi. Su aygırı olduğun için çok şanslısın. <clears throat> Hep serin kalıp yüzebilir, dalabilir ve bir su birikintisinde yuvarlanabilirsin. Su aygırı olduğun için o kadar şanslısın ki timsahları bile korkutabilirsin. Ah keşke ben de su aygırı olsaydım. Senin gibi büyük ve cesur olsaydım. Ben mi şanslıyım diye sormuş küçük su aygırı. Keçi de evet çok şanslısın diye cevap vermiş. Ve çok da ces- cesurum öyle mi? Hem de çok cesursun. Çok, çok, çok cesursun. Küçük keçi yalpalayarak sürüsünün yanına gitmiş ve su aygırı gülümsemiş. Su aygırı olmak artık çok güzelmiş. Sonra da elinden geldiğince hızlı bir şekilde evinin yolunu tutmuş. Uzun ve sıcak bir yolculuk yapmış. Cildi çatlamış, güneşten yanmış, ağzı kurumuş ve ayakları ağrımış. En sonunda nehre varmış.
Zebra olmak istemiyorum. Bufalo olacağıma su aygırı olurum. Ağaçtaki maymun ya da gökteki kartal yerine ben mutluyum, ben bir su aygırıyım ve kendim olduğum için mutluyum. Artık bana su aygırı diye seslenin. Kafasını batırdığı sudan çıkarıp sırıtarak yüzerken arkadaşları su aygırı diye seslenmiş. Küçük su aygırı da onlara gülümsemiş. Hep birlikte mutluluktan kahkahalar atmışlar. Çünkü onlar mutlu su aygırlarıymış. Hikayemiz burada bitti. Diğer hikayelerde görüşmek üzere.